Üniversite öğrencisiyim. Yani aslında üniversiteye gidecektim buradan sınavlarım dolayısıyla. Gidiş saatimin aslında 2 saat vardı. Hani 2 saat kapıda bekleyeceğimi kütüphaneye gelir.
Bize güvenerek daha erken gelsinler. 1 saat, 2 saat erken gelsinler, burada vakit geçirsinler.
Burası bir üniversite veya şehir kütüphanesi değil. Burası Büyük İstanbul Otogarı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi her gün binlerce yolcunun kullandığı otogarda ilk defa bir kütüphane oluşturdu.
3 hedef kitlemiz var Evliya Çelebi Kütüphanesi'nde. Birincisi ve önceliğimiz otogar camiası. İkincisi konuklarımız ve yolcularımız. Üçüncüsü de civar ilçelerdeki konu komşu.
Şu anda eski haline göre şu anda giriyorum otogara, çok değişik. Yani insan şaşırıyor. Nedir? Şu anda bir eğitim yuvası. Burası şu anda bir eğitim yuvası oldu.
Beğendim, çok beğendim gerçekten. Yani şu anki otogara yakışan bir yer.
Buraya gelen yolcular yani bazen bir saat kalıyor, bazen 2 saat kalıyor. Yani hiç olmazsa burada bir gelip oturur, bir kitap okur. Yani gerçekten çok güzel olmuş yani. İhtiyaç yani bu hani otogara.
Bizim otogara girdikten sonra bekleme saatlerimiz var. Sefer saatlerimizi beklememiz gerektiği için böyle bir yerde zaman geçirebiliriz. Böyle bir yerde kitap okuyup vakit geçirebiliriz.
Konya, Urfa, Trabzon, otogarda bulunan firmaların temsil ettikleri illeri buralarda gelen misafirlerimizle buluşturmayı hedefledik.
16 milyon için çalışıyoruz.